Dostlar hepinize selam. İstanbulspor'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kasımpaşa karşısında maça çıkacağız şimdi de. Bakalım ne olacak. Roka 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 roka. Böyle giderse buradan da kovulacağız.
What would this great sport be without derby passion? Two teams who know plenty about each other. And welcome to a game that really should have pulses racing.
Çat çat çat. Kasımpaşa hadi ya yenelim ya, bir maçı da yenek be.
Every reason to believe this will be enthralling. I'm Derek Ray, and delighted to have Stuart Robson sharing commentary duties with me.
Sevdik seni her şeyden çok.
And we've got what we hope will be exciting league action coming up for you. How do you see the match going, Stuart?
Fenerbahçe bize bu yolda geri dönüş yok.
Thanks, Derek. Well, often we talk about the tactics, the individual players, players that are missing, but so often it's the mentality of the players that is key to winning any football game.
Ray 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 ray. Ray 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 ray.
Which of these teams has the right...
There it is! The first goal of the derby, a special moment.
Ra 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 ray ray ra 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 ray ray. Ra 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 ray ray.
Well, the right place to cut out the pass.
Ray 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 ray.
Omeruo. Oh, tremendous vision. Well, they've lost the ball.
Sambisa. Junior.
They're making considerable progress with the ball.
Bak biz atamıyoruz işte, görüyor musun?
That's textbook goalkeeping.
Aynı şeyi atamıyoruz abi. Lan bir gol atın hadi ya.
Can someone get on the end of this?
Lan vuracaksın kafaya.
That's the kind of save every goalkeeper would expect to make.
Sevdik seni her şeyden çok.
In a position from which they could potentially do a bit of damage here.
Hoca, hoca. Yani.
Well, a free kick awarded by the referee.
Seyircilerimizin dikkatine.
Hızlı kullandı İstanbulspor ya, at artık ya.
This could get commanding goalkeeping.
Artık at.
Doğanların danışmanı
Daha ne yapayım? Kalenin içine mi sokayım seni gol atman için ya?
Who can they pick out?
Allah belanı ulan, sen iyi oynuyorsun diye seni aldık.
Appear to be in two minds.
Vurdu topa bak Enda.
Misfiring completely.
Yeah, he's gone for power, but the contact was never right.
Dümdüz vurdu böyle gitti.
It's a poor effort, really.
Ne falso ne bir şey. beş yüzüncü pozisyonumuz gene gol olmuyor arkadaşlar.
Pressure applied.
Bugün de kaybediyoruz. Rezalet kariyer. Disgrace career. Welcome to our channel to watching the disgrace career.
Claudio V. Well, when you're leading, you can afford to be pass happy and plenty of scope to be creative in that wide position. Oh, could be. And a goal to increase their advantage. It's a two-goal lead now.
And that's great work to make sure it didn't go over the line. Read that pass all the way, cutting it out.
Lokka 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 ka lokka lokka lokka.
Might work out. Absolutely nothing wrong with the idea, but no end product. So a throw in here. Alassane Dao. Vink.
Sevdik seni her şeyden.
Gökhan Gül. High quality defending.
Ah be.
Ben Ouanes.
Devrenin sonuna en az bir dakika
Gomis.
Tamam, bu maça da artık şey yapmaya gerek yok, ne olacağı belli oldu yani.
This is looking threatening.
Yanlış yere girdik. Sonuca geç. üç sıfır yani. Belli oldu, direnemiyoruz yani. At, girdiğimiz pozisyonu atamıyoruz yani. Atamadıktan sonra daha nasıl şey yapacaksın ki? Ya üf, kardeşim. Lokka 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 ka lokka lokka lokka. Altıncı maçımız mı neydi? yedi mi altı mı neydi? iki beraberliğimiz ya da üç var. Gerisi full mağlubiyet. Şimdi Kayserispor.
Well, most of the fans in attendance here have had to bring their umbrellas and wear their raincoats. It's a soggy day for this match. My name is Derek Ray, excited to be bringing you match commentary, and alongside me, my broadcasting partner, Stuart Robson.
Bari Kayseri'yi yenek ya.
And we've got potentially exciting league action coming up on the menu for you.
Olmazsa sezon sonuna gideceğim. İş tekliflerine bakacağım. Çünkü İstanbulspor'la uzun vadeli düşünmüyorum yani.
What do you anticipate seeing, Stuart?
Altyapı yatırımı da yapmadım.
Yes, thanks as always, Derek. We've got two good teams here, so I'm anticipating a really good game. The atmosphere is electric inside the stadium before kick-off, and hopefully we're not disappointed.
That's a good ball. Taking care of business defensively here. And introducing the visitors' lineup today.
Sil baştan.
Well, no surprise, really. They're matching up here, but there are many...
Oh, and that challenge carried with it quite the element of risk. Now, what's the referee?
Kırmızı kart mı verdin? Çık abi. Tamam, olmayacak olmayacak. Yıldım, gerçekten yıldım ya. Yenmişiz lan iki sıfır. on kişiyle. Simüle etmeme rağmen yenmişiz ama. Nerede abi o şey? İş var mı iş? Kayserispor, Hatayspor, Rizespor, Sivasspor, Antep, Alanya. Gene bizim ligden bir yere geleceğim de.
Kayseri'ye gideyim mi lan? beş milyon euro bütçesi var ama. Alanya'nın yedi milyon var ama Alanya çok tırt durumda şu an. Kayseri lan. Şimdi böyle böyle iyi takımlara gide gide şey yapacağız yani. Geri çevirmişler. Normal. Normal. Ben de olsam ben de geri çevirirdim yani. Kayseri gene başvurdum. Yine geri çevirmiş. Yani oynamayacağım. Bir şeye yaramıyor çünkü. Yani İstanbulspor performansımı gözden geçirecekmiş. Git sen kendi takımına bak Totoş. Kurduğun takıma bak amına. iki iki mi bitmiş? Puan aldık. Daha neyi gözden geçiriyorsun ama? Viking diyor ya. Viking ama. Abi Rosenborg niye birinci sıradaki bir takım bana iş teklifi yapıyor? Şey boşta. Dur bakayım. Yok abi geri çeviriyorlar. Tamam ileri saralım. Bitti lig zaten. Son maç mı? üç bir yenilmişiz. Geçmiş olsun. Kötü bir sezon oldu. Yapacak bir şey yok. Ee, isterdik ki farklı şeyler olsun. Abi Kore Cumhuriyeti ne ya? G T United, Gangwon, Suwon. Bunlar da sezon herhalde yeni açılıyor lan öyle. Ya Kenyo mu? Neyse git oğlum git. Tamam git. Git amına koyayım ya. Sanki çok katkın oldu. Seni bir kere oynattık, leş gibi oynadın ya. Ya bunlar beni takımda tutacak mı ki? Biz şu an gidiyoruz ama. Dur bakayım ne yapacak. Feshedildi. Hayırlı olsun. İkinci kez şey olduk. Abi İstanbulspor'la nasıl şey yapacağız? Hatayspor var. İşi al diyor. Volkan Demirel'le bunlar gitmiş demek ki. Neyse Hatayspor en azından bütçesel olarak biraz daha iyi bir takım. Yeni takımımız Hatayspor.
Bayanlar
Arkadaşlar tiki taka. Tiki taka. Gegenpress oynayacağız. Bir dakika ya. Bütçeye göre iş yapmamız lazım ya.
Ne oldu? Neyi tuttun ya? Abi bir şey tutmayın ya. Tamam. Gegenpress. Ya of. Şuralardan çık ha. Lamkelze. Başuri. Gulam. Hmm. Maksimovic var. Alburjana. Abit var. Birkaç transferle bu takım süper oynar. Ne var abi? Genç takımında kim var? Sanki bana şeyi getiriyorsun ya. At şunları takımdan bir. Nerede o şey? Nord. Fenerbahçe. Sen kaşındın Fenerbahçe. Ben şimdi senden oyuncu almaz mıyım? Nerede benim Nord'um? Ben buraya bir adam getirmiştim. iki milyon beş yüz al. Alamıyoruz. E sen şimdi böyle yaparsan ben nasıl oyuncu alayım oğlum ya? Bak bunu ben getirmiştim şeyden. Serbestten. Ne biçim değerlenmiş adam. O kadar yatırım yaptık ya. Böyle yatırım en başında yapsaydık çok şampiyonluk görürdük biz Fenerbahçe'de de. altı milyon euromuz var amına. altı milyon euro ile ne yapayım ben? Abi altyapı personelini kov. Neden kov? Bir şeye yaramaz mı adam? Varsın transfer yapmayalım. İyi bir tane altyapıcı tutalım yeter ama. Nerede İngiltere? Bütçe buraya gitsin. Gerisi çok önemli değil. Kadro merkezine şimdi ayar çekiyorum. Kiralık ekle var. Gönder yok. Niye yok ya? Abi seni ne yapayım ya? Stopere adam lazım. Sağ beke adam lazım. Orta sahaya adam lazım. Böyle üç dört milyon euroya kimi alabiliriz ya? Serbest oyuncu var mı? Güzel şöyle serbest.
Şu an herkes işimizi yer. Aa, Ekrem Afif şey lan. Bu adamı niye almıyorlar ya? Hep serbestte kalıyor bu adam. Ha, Katar Ligi yok diye mi? Kabul abi kabul, sen gel, yeter ki gel ya. Maaşını vereceğiz buna. İnşallah maaşı kendi şey yapar. Ay senin ben. on bin az mı lan? Ya bunun değeri kaçtı ki ya? on altı milyon euro şey istedi. on bin az mı buna? yirmi verdim. Makul, fazla verdik. Neyse, Ekrem Afif iyi bir oyuncu. Serbestlerin vazgeçilmez elemanıdır ya Ekrem Afif. Hemen oynatırız abi. Rivas. Abi Afif. Dele Başuri. Rivas'ı alırım abi. Sen yirmi bir yaşındaymışsın. Aslında iyiymiş senin şeyin ya. Rivas. Şey e, kardeşimizin adı neydi ya? Ya bir git oğlum Allah aşkına, dalga mı geçiyorsun benim? Gelmiş oraya elli rating. Güzel, Ekrem Afif'i aldık. İyi transferler. Allah, oo, bu da iyi duruyor. Bu da iyi duruyor. Bunu da alırım. İnşallah maaşınızı kendiniz söylersiniz. Rotasyondan açayım, çok önemli olduğuna göre iyi bir oyuncu. on bin fazla verdik. Şey yirmi bin fazla verdik Afif'e. Buna da on bin vereceğim. Oo, otuz üç milyon istediğine göre buna şey vereceğiz. Aa, on üç beş yüz istemiş lan. Lan Afif'e çok fazla para verdik var ya. Çok fazla para verdik Ekrem Afif'e. Tüh! Kol gibi girsin, biz de yol alalım. Of, fena geliyorum. Fenerbahçe o kadar pişman olacaksın ki. Öyle böyle değil. Çok pişman olacaksın. Yatırım neymiş bak göreceksin şimdi. North'u da alacağım elinden. Dur bakayım. Bu çocuk da iyi bir transfere benziyor da neyse izlesinler şu an. Bunu da izleyin. Bunu da izleyin. Bu Kari iyi değil ya. Hatırlıyorum bunu. Bu çocuk belki iyi olabilir ama yeterince kanat aldık. Oo, bir dakika. Bir dakika. Bu iyi bir şeye benziyor. Anlarız şimdi teklif aşaması. Ha, rotasyon diye ya. Rotasyon tırt ya. Ne yapayım ben sana? Ama seni izlerim belki, dur. Oo, bir dakika. Meksika. Mexico City. Meksika'dan iyi oyuncular toplayacağız gibi. Abi çok tabii ki çok önemli. Gel buraya. Yalnız bütçemiz cortluyor yavaş yavaş.
Hatay şahsi meselem diyorum arkadaşlar. Madem Volkan Hoca'yı göndermişler, serbestlerden kurulu bir takımla ben bu işi çözerim. Bakın ben transfer yapmadım Fenerbahçe'de. Yapmadığım için buralara kadar düştüm. Şimdi transfer yapıyorum. Elimdeki imkanlara göre ve çok fena bir takım çıkacak ortaya. Bekleyin. Erce kardeşler varmış ya burada. İyi bir kadro kuruyorum şu an. Defansif orta saha. İyi bir kaleci. Ya! Şöyle atlama. Kanka seni de izleyelim. Stoper lazım. Defans hattımız kan ağlıyor. Sizden iyi adam çıkmaz zaten ya. İzlandalıymış. Ivušić iyi kaleci. Ivuşic'i alırım. FIFA yirmi üçte aldığım oyunculardan bir tanesiydi Ivušić. Bak rotasyon diyeceğim, çok önemli diyecek. Gördün mü? Ivušić iyi bir kaleci. Yani Livakovic ayarında yakın. Altay Livakovic arası bir şey yani. Ivušić iyi kalecidir. Yani sırf şunlarla bile çok iyi kadro kurulur. Gel. Ivušić sen de gel. Hatayspor'la şimdi neler yapacağım göreceksiniz. Bu seriye başlarken Fenerbahçeli üçleme dedim ama Hatay'la da olabilir bu iş yani. İyi bir kadroyla başlıyoruz çünkü. İzleyin. İzle. İzle. Bunlardan genelde iyi oyuncu çıkar. İzle. Adam bu da şey bir stoper. Ya Hatayspor ayarında bir stoper çıkacak ya da şey çıkacak. Dur bakalım. İyi bir şey çıkacak. Sol kanat bek. Hmm, personel meşgul diyor. Listeleyin. Nahbala. Pedro Miguel. Listele. Bek lazım abi. Stoper lazım. Bek lazım. Bak bu da iyi. Quinones bu da iyi. Quinones'le hemen bir görüşme yapalım. Bu çocuğu hatırlıyorum. Bak çok önemli, görüyor musun? Pivottu bu çocuk, hatırlıyorum. on bir bin euro inşallah az demezsin ya. Ah iyi güzel. Gel. Sen de gel. Yalnız şeyimiz çok düştü. Ee, Finansal durumumuz. O yüzden şimdi ileri uçtan oyuncular satışa çıkaracağım. Bunları da izleyeceğiz. Sol, ooo! Oo, Solbakken! Nasıl ya? Bu adam nasıl buraya düşmüş ya? Solbakken lan para kalmadı ya. Dur bakayım. Fena. on dört milyon beş yüz. Reddediyorum. İnşallah yeter maddi durumumuz. yirmi verdim. Makul. Fazla verdik. Buna da fazla verdik. Neyse. Solbakken ya. Abi fena oyuncular var bu arada bu serbestte ha. Buna fazla verdik ya. Neyse. Bazı şeylere fazla para verdik. Oradan gitti bizim maaşlar. Stoper alamadık hiç. Gençlerde de bir şey yok. Zandeyaş. Abi yeter, her taraf kanat oldu ya. Neyse dur sen de burada da. Şu bizimkiler şeyleri bir araştırsın. Hemen şimdi satış da yapmamız lazım. Yalnız var ya fena geliyorum, hazır olun. Öyle böyle değil hem de. Erce kal evet, Erce kalsın. Erce'yi de satabiliriz ya. Para lazım. Sol bekte Gulam var. Başka da kimse yok. Bunlar transfer listesinde. Maksimovic stoper. Stoper iki, otuz ikisinde bir stoperimiz var. altmış altı. Bekaroğlu var. yirmi üçünde altmış iki, yirmi sekizinde sen git o zaman. Kamil Çörekçi var. Bunların da sözleşmesi bitti bitiyor ha. Hodzic'in yerine koyabileceğimiz adam var mı? Aburrana var. Abit var. Butcama var. yirmi altısındaymış. Hodzic. Hodzic sen de kiralık diyor ya. Rivas yetmiş. Gitsen. Rivas solda şimdi solda bir Rivas var. Fernandes var desek bu ikisi de o zaman birbirlerini yedekleyecek. Aa, iyi o zaman tam Aa, Afif var. Afif var, Rivas var. Afif oynayacak. Rivas Afif'i yedeklese bunu gönderdik. Tamam. Alvarado var. Güzel oyuncular var. yirmi birinde yetmiş. Güzel oyuncular var. Bunları ortada oynatırız o zaman. Başvuru yetmiş. Kiralık diyor. Niye kiralık diyor ya? Çok saçma. Yeni geldi diye mi diyeceğim de saçma. Niye kiralık? Aa, Görkem. Kiralık yok. Satamıyoruz.
yetmiş bir, yetmiş iki. Kiralık yok. Satamıyoruz. Bu oyunun yeni bir şeyi mi? Kuralı mı? Neyi bu? Niye böyle? Neyse, çok iyi transferler yapıyorum bu arada. Abi Fenerbahçe diyorum ki pişman olacak ya. Pişman olacak diyorum sana. Reddediyor. Bunları Hatayspor yeni kadroya kattığı için kiralık gönderebiliyor herhalde. Ben anlamadım ya. Ya gidin oğlum işte, tamam, ne şey yapıyorsunuz? Gidin de Allah Allah. Galatasaray istiyormuş bunu. Ya versene, niye satamıyorum ben bunları? Ya çok saçma ya. Of. Şimdi durduk yerde elli tane bildirim gelecek ya. Satması lazım. Niye satamıyor ki? Bu. Bunların sözleşmesi bitiyor muydu lan? Şimdi sezon sonu. Neyse tamam. Kabul. Reddediyor. Yok abi yok. Satamıyor. Yok. Satamıyorsa şu bildirim gelmesin abi. Niye bildirim geliyor mesela? Gelmesin yani. Saçma. Çok saçma. Git. Maaş yükünden kurtuluruz en azından. Yok baba, kaynak sağlayamayacağız. Baksana, oyuncu satamıyoruz. Çok saçma. Oyuncu satamayışımız çok saçma. Aşırı saçma. Hepsini satın almış olamazsın. Bu sezon hepsini takıma katmış olamazsın ya. Yeni kattıklarını çünkü çıkaramıyorsun elden. Ancak kiralık çıkarabiliyorsun ya. Ya hadi hadi geç geç geç. Reklam yapma, geç. Geç geç geç. Hemen. O, araştırdınız mı oyuncuları? Stoper mutoper alamadık ya. O çok kötü oldu. Erce kardeşler bir bu para ediyor anasını satayım ya. Başka da para eden yok. Allah kahretmesin. Diğerlerini satamadık. O çok kötü oldu ya. Onlara güvendim ben. Nesim Acar bir geldi pir geldi. Hatayspor'da değişim. Öyle böyle değil. Hadi hadi geç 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 şunları ya. Of. Ya kardeşim. Yetenek avcıları rapor vermiş, ona bakacağım, baktırmıyor oyun bir türlü ya. Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
yetmiş iki. İyi transfer olur bence. Gider yoklukta. Geç tırt. Bah, yani kalsın. Değeri var. Geç. Geç. Of! Tırt adamlar ya. Bekimiz yok ya. Kimi kiralayabiliriz ya? Dur bakayım biraz daha araştırsınlar da kiralama yoluna gideceğiz en sonunda. Ha, yeni sezona gidiyor. Hmm. Ben de diyorum niye iki yüz on dört gün yazıyor. Daha yeni sezon başlamamış oğlum lan. Ben de diyorum niye gitmiyor ya. Hatay tamam kovulduktan sonra aldıkları için böyle oldu lan. Ben de diyorum adamları yeni sezonda nasıl alıyor hepsini birden beraber. Niye satamıyoruz diyorum. Tamam şimdi satabileceğiz herifleri tamam. Ulan ulan. Çok saçma ya. Neyse yeni sezonu bir transfer dönemi bitene kadar videoyu devam ettireceğim. Ondan sonra Mokkoko. Ama şimdi satabiliyoruz değil mi? Forma satışı. Ulan be oğlum bu geçen sezonun şeyiymiş ya. Parasıymış altı milyon euro. İyi lan, güzel güzel. Kulübü özelleştir. Kulübü nasıl özelleştiririm biliyor musun? Bir, büyük bir stat havası olsun. Çok da büyük bir stat olmasın. elli beş bin kapasite. İki, bak stadyum rengi Hatayspor'un rengi olacak, tamam mı? Nar kırmızısı. Bordo var mı? Yok. Tamam. Bordo yok. Koltuk renginde kırmızı yaptık ya. Hop. Bak nasıl Hatayspor'un rengi, gördün mü? Bu şekilde özelleştiririm kulübü. Sahaya gerek yok, tamam. O kadarını şey yapma.
O ne ya? Ha, yerel kupa daveti. yedi milyon euro Akso için transfer. Sat. Hemen. Ya ben yeni sezona başladık sandım bir anda var ya. Kafa gitti tabii abi, sürekli kovula kovula. Kiralama diyor. Bir dakika, reddet. Reddet. Dur. Kiralık oyuncuları şimdi şeye çekeceğim. Heh. Bunu diyorum işte ya. Devam. Kiralık yok abi. Transfer. Ver. Ver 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 ver. Hiç uğraşamayacağım, ver. Oyuncu izleme raporu da geldi. Şimdi bize bütçesel anlamda iyi katacak en iyi parayı veren turnuvayı seçtik. Aa, şimdi raporlara da bir bakalım. Geç. Geç. Santraforumuz var ya. Yeter o bize. Geç. Geç. Alalım, şey olsun. Paraya çeviririz seneye. Başarılı. Sat. Şşş. Şimdi videoyu sonlandıracağım. Bir sonraki videoda transfer dönemini bitirip Internasyonel Kupada ki maçları oynamaya çalışacağız. Ondan sonrasına bakacağız. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.